Efendim? Yok, ben buradayım. Sen neredesin?
Ne yapıyorsun? Tiyatroya gireceğin için mutlu musun? Neyse. Ne oluyor lan orada? Bir şey yapmış. Selam buraya. Gel. Sana bir soru arkadaş. Şu dükkanı biliyor musun? Sağ olsun. Şunu biliyor musun? Tudors. Şunu.
Değerli ziyaretçilerimiz, saat 15'te Diyanet Orman Çocuk Tiyatrosu 2.
Okey. Öyleyse.
kat Çocuk Kulübü'nde başlayacaktır.
Şunu biliyor musun?
Etkinliğimiz ücretsizdir. Tüm ziyaretçilerimiz davetlidir.
Okey. Aa, çocuk kulübünü biliyor musun?
Çocuk kulübü yukarıda.
Şunları biliyor musun? Balon.
Belki ikinci kat yukarısı ya.
Yok yok.
Anne yanı göstereyim mi? Ben göstereyim mi?
Şunu biliyor musun? Şunu biliyor musun abi? Bekle.
Düz git anne. Düz.
Şunu biliyor musun? Boyner.
İkinci kat.
Boyner'i biliyor musun?
Teyzem nerede? Ayakkabıya bakmaya gitti. Teyzem nerede?
Bunu ben bilirsiniz. Bunu bilirsiniz. Ersi bu kiki. Bekle.
Değerli ziyaretçilerimiz, saat 15'te Orman Çocuk Tiyatrosu 2.
Ersi bu kiki.
kat Çocuk Kulübü'nde başlayacaktır.
Şunu.
Etkinliğimiz ücretsizdir. Tüm ziyaretçilerimiz davetlidir.
Şunu bu yani burada tiyatroya gidiş. Tamam, burada tiyatroya gidiş. Tamam. Buradan tiyatroya gidiyoruz. Hemen tiyatroya gelip göstereyim. Hatta neyse. Haydi bismillah. Burada merdivenden çık.
Geldik. Türk Telekom'u biliyor musun?
Tarafa Mustafa abi.
Aynen. Samsung'u biliyor musun?
Gördüm anne yukarısı.
Samsung.
Çocuk kulübü mü? Hayır.
Ay o Play Home.
Burası ikinci kat. Gelin çocuk kulübüne.
Şunu biliyor musun? Play Home.
Döndük dolaştık aynı yere geldik şaka gibi. Balık var. Hayat yeter. Götürelim.
Şunu biliyor musun? Rusça'ya.
Ne oldu abi ya, yine aynı yere geldik. İşte burada bir
Kinex'i biliyor musun? Kinetik.
Birinci kat.
Şekil veren.
Oğlum nerede?
Tepede.
Anneni. Kız telefon annesinin.
Oha şekerleri var. Anneanne şu şekerlerden alalım mı? Şeker ne? Yok. Şu eve al. Anneanne şu şekerlerden alalım mı? Canım ama. Can.
Tiyatroya gel.
Can.
Annene bakar da gel.
Aha bırakın. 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 Adidas.
Gelin burası.
Neyse Adidas'ı kaç. Adidas biliyor musunuz? Biliyorsunuz yazın. Gördün mü kızı? Komik. Haydi bismillah tiyatroya geliyoruz. Bay bay. 2 saattir bekleyeceğiz.
Anne göremiyorum.
Bir çocuk biz tek yapacakmışız. Haydi Allah çocuklarla gidiyoruz. Tek başımıza. Ayva yedik. Bu arada tek geliyoruz ha. O yüzden tek başımıza izleyeceğiz. Allah'tan kuzenlerim, arkadaşlarım var.
Ha, oradan size
2 saattir kıza var. Size 2 saattir bekleyeceğim.
Çocuk tiyatrosu yapılıyor. Her ay konularımız değişiyor.
İzle.
Bir pedagog, bir sosyolog, bir psikolog, bir öğretmen, bir sanatçı tarafından 5 kişi oturup her ay yeni bir tiyatro oyunu yazıyoruz.
Tiyatro oyunlarımız Değerli Torbam adında başlıyor. Bir değerli torbamız var. Onun içerisinden çekilen hikayeyle sahnede bir oyun kuruluyor. Buradaki amaçlarımız maalesef oyun kuramayan çocuklarımız artık oyun kurabilsinler istiyoruz. Çünkü tablet, telefon ve günümüz teknolojisinden dolayı bizim yaşadıklarımızı yaşayamıyorlar. Bizler 2 dakikada bir evcilik yapıp hemen birimiz ambulans şoförü, birimiz hasta, birimiz doktorken durdurup değiştirebiliyorduk. Hem oyun kurabilmelerini, hem tiyatronun tekniklerini, hem drama çalışmalarını görmüş oluyorlar. Hem de değerlerimizi işliyoruz. Sevgi, saygı, merhamet, hoşgörü gibi farklı değerler işleniyor. Bugün de çocuklar bu ayın konusunu işleyecek, görecekler. Diğer ay farklı bir oyun olacak. Yaklaşık 4 senedir bu oyunları oynuyoruz. Her pazar günü ise saat 3'te, 4'te ve 5'te sanatsal atölyeler yapılıyor. Origamiden quilling'e, 3 boyutlu kitap yapımında, yani Türkiye'de eğitmeni olmayan sanatsal atölyeler yapılıyor. Onlar maalesef 7 yaş üstü. Çünkü küçük kas becerisi gerektirmesi gerekiyor. Yaklaşık 10 senedir de bu sanatsal atölyeler bu alanda ücretsiz olarak yapılıyor. Eğer bugün geçerken anons ile duyduysanız ya da kalabalığı görerek geldiyseniz 10 senedir yapılan çocuk temelli sanatsal etkinliklere büyük ihtimal Instagram'da Gaziantep Çocuk Etkinlik adındaki sayfayı takip etmediğiniz içindir. Gaziantep Çocuk Etkinlik sayfasını takip ederseniz her ay biz bilinçlenelim, bilelim diye oradan takvimi yansıtıyoruz. Yeni gelen arkadaşlar hemen oradan sıraya girebilirlerse.
Biz çok
Oyun yarım saat sürecek. Yarım saat sonra buradan alınacak.
Yarım saat.
5 yaş üstü çocuklar girebiliyor bu davranışlar olmaması için. Çünkü tiyatro canlı oynanan bir performans.
Allah'ta 10 yaşındayım.
İçeride 100 tane çocuk var. Bir tanesi bu davranışı yaptığı zaman bütün oyun duruyor. Biz çıkarıyoruz, tekrar girdiriyoruz. Sadece anne babalardan iki şey rica edeceğim. Bu çok önemli. Perdeyi açmayalım. Çünkü perdeyi açtığınız zaman ışık giriyor, ses giriyor. 100 tane çocuğu biz dikkatini tekrardan oraya toplamak çok zor oluyor. Biliyorum çok merak ediyorsunuz. İkincisi de siz kendinize hakim olun. Bırakın ben 100 tanesini söz veriyorum eğlendireceğim. Ama ben bir tane anne babayla uğraşmakta çok zorlanıyorum. 100 çocuk daha kolay. İçeride güzel yere oturuyorlar, güzel dinliyorlar, ayağa kalkmıyorlar. Ama bir kişi girdiği zaman anne babadan bu davranışlar oluyor. Hazır mıyız?
Evet, hazırız.
Sırayı bozmuyoruz. Değerlerimizden bahsettik.
Haydi bismillah başlıyor.
Değerlerimizde sıra olmak da var.
Haydi giriyor.
Mısınız? Eğer kimse ayakta gezmiyorsa ve yanındakiyle konuşmuyorsa, yani arkasına yaslanmış sessizce bekliyorsa oyunu başlatabilirim. Bakalım bakalım herkes hazır mı?